Değerli izleyicilerimiz, tekrar birlikteyiz. Bugünkü konuğumuzu hepiniz tanıyorsunuz. Öngörüleriyle, bir takım stratejik olarak uluslararası ilişkilerde öngörüleriyle hepimizi bazı meselelerde aylar öncesinden bilgi sahibi yapıyor. Sakarya Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Emin Gürses. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam zaten e, uzun süredir teşekkür ediyorum. Yani bizi burada yalnız bırakmıyorsunuz. E, milli meselelerde, uluslararası ilişkilerde sizin e, öngörüleriniz çıkıyor. Ondan sonra çıkıyorsunuz burada, ben burada demiştim diyorsunuz. Şimdi gene herhalde aynısı olacak. Gene demiştim diyeceksiniz. Kesinlikle ki bana da öyle geliyor. E, gene e, sınırlarımızın dışına çıkacağız. E, sınırlarımızın içerisinde de duracağız da özellikle sınırlarımızın dışarısında uluslararası ilişkiler bazında e, konuşmalar yapacağız. Hemen şunu soruyorum hocam. Ee, İsrail Dışişleri Bakanı Türkiye'ye, Savunma Bakanı Türkiye'ye ziyaret etti. Ehud Barak, eski başbakan. Bu eski Genelkurmay Başbakanıydı ve şahin biri olarak tanınıyor İsrail'de. Ee, daha önceden de İsrail'de başbakan olduğunda Türkiye'de bir takım medya sanki Barak'ı peygambermiş gibi öne çıkarttı. Sürekli Barak geldi, Barak gitti, bilmem oynadı, zıpladı. Yani sanki e, polyannacılık oynattılar bize. Gelirken de öyle yaptılar. Ee, şimdi de Türkiye'ye insansız uçak satacakmış İsrail. Halbuki insansız uçağı Kale grubu burada yapıyor. Daha ucuzunu, daha güzelini yapıyor. Ee, hep onlar satıyor, biz bir şey satamıyoruz. Neden İsrailler Türkiye'yi ziyaret ettiğinde Türkiye'de bütün gündem ona yöneliyor hocam?
E, tabii e, Yalçın Küçük Hoca diyor ya, İsrail İsrail'den daha güçlüdür Türkiye'de diye.
Güzel bir laf.
Yani İsrail İs- Türkiye'de İsrail'den daha güçlüdür diye. Şimdi e, tabii siz e, biz bir dönem tabii e, önemli e, yıllarımızın önemli kısmını Amerika'nın e, müttefiki olarak geçirdik ve e, müttefiklik içerisinde bütün biz e, silahlı kuvvetlerimizin yapılanmasını Amerikalıların talimatlarıyla ve onların hesaplarına göre yaptık. Her ne kadar bu talimatlar NATO'ya uygun yapılıyor diye verilmiş olsa da biz biliyoruz ki biz mesela şu anda e, alaylar düzeyinde yapılan e, NATO e, düzenlemesi denilen düzenlemeyle albaylarımızın önemli ölçüde e, yetkileri ellerinden alınmıştır.
Şu anda.
Evet. E, alaylar düzeyinde yap, düzenlemeler yapıldı. Mesela özel harpte yapılan e, bir düzenleme yapılacaktı. O düzenlemenin Amerikalılar tarafından engellendiğini biliyoruz. Bir değişiklik yapılacaktı. Bir millileştirme operasyonu vardı. Yani tabii şimdi milli olmadığını söylemiyoruz. Ama daha bağımsız bir yapılanmaya gidilecekti.
Hı.
O yapılanmada bir engelleme olduğunu biliyoruz. Engellemeyi nasıl yapıyorlar? İşte burada yolsuzluk vardı deyip inşaatları bile yarım bıraktırıyorlar bize.
Allah Allah.
Yani bu, bu bunları yapılıyor tabii. Onları kendileri dışarıdan gelip yapmıyorlar. İçerideki adamlarına yaptırıyorlar. Türkiye e, silahlı kuvvetlerindeki e, teçhizat yapılanmasını Amerikalıların ve NATO dolayısıyla NATO'nun ve dolayısıyla Amerikalıların talimatıyla onların istediklerine uygun yapıyorlardı. Amerikalılar bizi İsrail'e ittiler.
Yani demek ki siz bunlarla ilişkiye girin.
Ama yani biz siz silahların modernleştirilmesini, silah alım işlerini İsrail üzerinden yapın diye bizi sıkıştırdılar. Amerikalıların bu sıkıştırması üzerine biz İsrail'le bu ilişkileri geliştirdik.
Bu zaman biz de teslim olduk.
Tabii bu yirmi sekiz Şubat döneminde, o dönemlerde başladı. Yanında söyleyelim. Yani Çevik Bir'in de içinde olduğu bir dönemde başladı. Aslında onu unutmamak lazım. Tabii tarih bunları yazacaktır. Şimdi biz e, İsrail üzerinden e, bazı işler yapıyoruz. İşte, işte İsrail'den bize silah vereceklermiş de e, işte insansız silah falan. E, biz unutmayalım ki Kuzey Irak'ta P K K'yı İsrail ve Amerikalı istihbaratçılar beslediler. Onlar yönlendirdiler.
Hocam
Onlar eğittiler. Yani onu unutmayalım yani.
sizin bir de sizin bir teziniz var hocam. Ben onu e, yani aslında çok önemli bir şey. Bunu burada bir daha hatırlatmakta yarar görüyorum. Ee, İsrailler e, subaylarını eğitim, eğitim yani oradaki Irak'ın kuzeyindeki peşmergeleri ve Kürtleri eğitmek için subaylarını gönderiyor oraya. Bizimkiler yakalayınca biz bunları disiplin suçundan atmıştık.
altmışlık diyorlar. Yani bu klasik bir e, yöntemdir. Amerikalılar ve İsrailler tarafından uygulanan. Biliyorsunuz Irak'ın kuzeyinde, Irak'ta şu anda kırk bin civarında özel e, güvenlik ekipleri var. Bunların büyük çoğunluğu zaten üst kademe elemanları, yöneticilerin hemen hemen hepsi İsrailli ve Amerikalı eski askerler, eski istihbaratçılar. Bunlar oradan ayrılmış gibi görünürler ama faaliyetlerini tekrar o, o bağlantıları sürmektedir. Ba- o bağlantıları kesmezler. Ayrılmış gibi görünmelerinin nedeni de herhangi